Veda etmeden değinmek istediğimiz bir konu daha var. Bu terör devletinin soykırım çetesinin başındaki isim yani Netanyahu 1915 olaylarıyla ilgili iftiralarla dolu bir açıklama yaptı. O açıklamaya elbette sert tepki var. İletişim Başkanı Burhanettin Duran'ın cümlelerini okuyalım. Şunları söylüyor Duran. Gazze'de binlerce masumun sistematik bir soykırıma tabi tutulduğu, çocuklar, yaşlılar ve kadınların atılan bombalar ve açlık nedeniyle can verdiği bir dönemde soykırımın baş sorumlusu Netanyahu'nun 1915 olaylarına yönelik açıklamaları tarihi ve hukuku istismar eden açık bir ikiyüzlülüktür. Bugün Gazze'de yaşananlar uluslararası hukuk açısından soykırımın tüm unsurlarını taşımaktadır. On binlerce sivilin öldürülmesi, temel yaşam kaynaklarının sistematik biçimde yok edilmesi ve kitlesel göçe zorlama gibi suçlar dünyanın gözleri önünde açık bir şekilde işlenmektedir. Bu suçları gerçekleştiren bir ismin tarihe dair hüküm vermesinin hiçbir karşılığı yoktur. Uluslararası toplumun vicdanında zaten mahkum olan Netanyahu ve katliam şebekesinin uluslararası mahkemelerde en ağır cezayı alması için Türkiye olarak tüm alanlarda çabalarımızı sürdüreceğiz dedi İletişim Başkanı. Bunu Oğuzhan Hocam bir size sorayım, kısa bir değerlendirmenizi rica edeyim veda etmeden.
Ya bu Netanyahu denen soykırımcı katil, bebekleri çadırlarda yakan, insanları açlıkla öldüren, yardım noktalarını özellikle tuzak grup yardım noktalarını vuran bir soykırımcı katilin, yani gerçekten başka herhangi bir milleti soykırımcılıkla suçlaması, onları öyle tanımlaması falan zaten yani kara mizah gibi bir şey. Burhanettin Duran Hoca zaten mevzuyu çok güzel açıklamış. Yani bir de bu İsrail, yani Yahudilerin genel bir tezi vardır. Dünyada soykırıma uğramış tek halk Yahudilerdir diye bir tezi vardır. İsrail'in resmi tezidir bu. Ondan bile vazgeçecek kadar Türk düşmanlığı bunların kanına işlemiş. Çünkü bölgedeki tek onları engelleyecek güç Türkiye olduğu için bunu farkındalar. O yüzden bu kadar Türk düşmanlığı ağırlık veriyorlar. Yani bizim tarihimiz böyle ak bir tarihtir, tertemiz bir tarihtir. Biz Türklerin tarihi gurur duyulacak bir tarihtir. Bizim tarihimize ne katliam vardı, ne soykırım vardı. Tam tersine katliamlara, soykırımlara maruz kalan halk bizizdir. Ona rağmen de sesimiz çıkmaz. Bunu çoğunu da unutmuşuzdur. Balkanlarda olanları, Anadolu'da olanları, Ermenilerin Türklere yaptıklarını benim memleketimde, Doğu Anadolu'da, Akdeniz'de, Orta Anadolu'da. Yani Türkler herhangi bir şekilde yani 1915'te bir tehcir, bir vilayetten başka bir vilayete taşımıştır. Ermenilerin bir kısmını bile, hepsi de değil. Ya biz Anadolu'yu fethetmeden önce Ermenilerin İstanbul fethetmeden önce mesela veya Bursa'yı, Ermenilerin Bizans'ta kilise açma hakkı yoktu, patrikleri yoktu. Yani bunları böyle hani ciddiye alıp cevap vermek durumunda kaldım ama yani Ermenilere o hakları veren de, onlara eşit vatandaşlık veren de, Ermeniler diye bir hak varsa ki tıpkı Yahudiler gibi, onları esas başkalarının baskısından, zulmünden kurtaran millet Türk milletidir. O yüzden bunlar çok böyle ciddiye alınmayacak şeyler. Bu Netanyahu bir katil. Tabii kendi katliamını, soykırımcılığını unutturmaya çalışıyor. Ama hep başından beri konuştuğumuz şey, Gazze'de de, Suriye'de de, başka konularda da bölgede tek devlet Türkiye olduğu için, kendinden engel çıkarabilecek, tek set çekebilecek devlet Türkiye olduğu için Ve Türkiye karşıtı projelerde işte PKK gibi hareket ettikleri için Türk düşmanlığını politikanın ana eksen olarak belirlemişler. O kadar ki başka hiçbir millete soykırım yapılmamıştır diyen İsrail resmi politikasından bile vazgeçer hale gelmiş. Bizim tarihimiz gurur duyacak bir tarihtir.
Evet.
Bizim tarihimizde böyle bir şey yoktur.
Çok.
Yani bu, bence zaten Burhanettin Hoca da yeterince zaten söylemiş gerekenleri.
Evet Oğuzhan Hocam, teşekkürler. Ahmet Bey, sizin de görüşlerinize yer verelim bu noktada.
Ben hocama katılıyorum. Yani şimdi 1915 olaylarını hatta bunların arşivleri açılsın dedik.
Evet.
Bunu Ermenistan kabul etmedi ilk başta. Bu zaten şeyler açılsa bu arşivlerde bunları göreceğiz. Türkiye'nin geçmişte ilgili tarihinde ta Osmanlı'dan beri bakın 500 sene önce İspanyol Engizisyonundan Yahudileri gönderip gemilerle kurtaran yine 500 sene önce Osmanlı'dır. Yani biz Yahudileri, hatta Yahudiler hala kutlarlar bunları her yıl. Bizim tarihimizde utanacağımız hiçbir şey yoktur. Hatta övüneceğimiz çok şey vardır. Ben bu söylediğine bu Netanyahu'nun artık zaten Netanyahu'nun sonu geldiğini söylüyorum. Ben bu sene sonuna kadar o iktidarda bile kalabileceğini düşünmüyorum.
Evet. Hayatta da kalmaz iş.
Çünkü davaları var, yargılanacak. Onun için ertelemeye çalışıyor. Şahsi bazı sıkıntıları var.
Evet.
Ama bu yaptığı olaylar tabii İsrail devletini de çok sıkıntıya sokacak. Belki sonunu bile getirebilir diye düşünüyorum.
Evet. Çağlar Hocam, son söz sizde.
Hani bir laf vardır ya, bir söze bakarım bir de adama diye. 2,5 yıldan beri bütün insanlık tarihinin gözü önünde bebekleri, çoluk çocuğu katleden bir insanın böyle abuk subuk konuşmalarını ben pek ciddiye almak istemiyorum. Açık söyleyeyim. Kale bile almam. Oğuzhan Hoca'nın dediği gibi yani ben de bu konuda çok sert tepki gösterebilirim ama şunu söyleyeyim. Bir kere Türk'ün fıtratında, büyük Türk devletinin, büyük Türk milletinin geçmişinde zerre-i miskal bir katliam yoktur. Bakın Türk asla zayıfa, çoluğa, çocuğa kılıç çekmemiştir. Hele ki şanlı Türk ordusunun bugüne kadar şu an dahil olmak üzere yapmış olduğu bütün askeri harekatlar uluslararası hukuka ve bunun bir dalı olan uluslararası insancıl hukuka da harfiyen riayet ederek yapar. Dolayısıyla bu Gazze katliamcısı, soykırımcı bir devlet adamı demekten bile imtina ettiğim bu adamı ben kale almıyorum. Bizim geçmişimizde, mazimizde, Türk'ün mazisinde asla utanacak bir şey yoktur. Çok deli saçmasıdır. Kale bile almıyorum. Biz önümüze bakacağız. Büyük Türk milleti her zaman gereğini yapar geçer. O yüzden çok fazla önemsemiyorum. Açık söylüyorum. Yani şu en son sadece şunu söyleyeyim bakın. Geçen hafta Gazze'de o çocuklar, hani açlıktan ölen çocukların resmi, şeyden bir deri bir kemik. Ya bunu söyleyen bir adam Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde soykırım suçu işlediği için resmi olarak cezalandırılmış bir adam, hüküm giymiş bir adamın böyle abuk subuk konuşmaları hiç kale alınacak bir şey değil. Ermeni ile ilgili bir şey söyleyeyim. O kadar tarih cahil bir adam ki. Bakın bu adamlar, Trump da dahil olmak üzere, bunlar cahil adamlardır. Bakın Paşinyan şunu söyledi. Paşinyan resmi olarak şunu söyledi. Soykırım diye bir şey yok. Bize yalan söylediler dedi. Evet. Oğuzhan dedi Doğu Anadolu'da, benim memleketim Gümüşhane'de, o Bayburt'ta atalarımdan dedelerimden öğrendim. Çoluk çocuğu kestiler, katlettiler Ermeniler. Türklerin de reaksiyonu olmuş, karşılıklı bir tatsız olaylar yaşanmış ama bu soykırım değil. Bunu tarihçilere bırakacağız. Dolayısıyla Paşinyan bile ne diyor? Kardeşim soykırım yok. Rusların bize bıraktığı palavra. Buraya gelmişken bu tarih cahilleriyle, insanlıktan nasibini almamış bu katillerle ben muhatap olmayı bile zul addederim kendime. Sayın Burhanettin Bey de gerekli cevabı vermiş. Üzerinde fazla bir şey konuşmaya gerek yok diyor, değerlendiriyor.
Peki bir dakika.